Ben üç miracı oldu derim. Üç miracı. En son bedenen ve ruhen oldu derim ya. Normalde bu bir miraçtır. Bunu bir kısım müfessirler bunu kabul ederler. Üç miracın olduğuna dair. Değişik zamanlarda üç miraç. Mesela biz bedeniyle olan miracı evinden olduğunu biliriz. Öyle değil mi? Hem bedenen hem ruhen evinden alıp götürdüler. Ama hadis-i şeriflerde Kabe'de, Beytullah'tan da miraç olduğuna dair hadis-i şerifler var. O zaman Beytullah'tayken olan miraç da, evinde olan miraç da uyur ile uyanıklık arasında olan, hatta uyurken olan miraç hadisesidir. O zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin uyuması normal insanların uyuması değildir. Veya bir mürşid-i kamilin uyuması normal insanların uyuması gibi değildir. Onlar çünkü hani anında yakazaya geçebilirler. Mürşid-i kamiller için söylüyorum. İyi bir sufi uyur uyanıklık arasında uykusu geçer. Yakazayla uyuma arasında. Kah uyur, kah yakazaya geçer. Yakazada değişik haller görür, değişik tecelliyatlar olur. O değişik haller, tecelliyatlarla hemhal olurken bir bakmışsınız uyumuş, 10 dakika, 15 dakika o yakaza veyahut da böyle film gibidir o. Ondan sonra o yakaza hali geçmiş, o ara 10 dakika, 15 dakika hatırda yoktur. Hatırda yoktur orası. Ama ya yakaza kaldığı yerden devam eder ya da yeni bir yakaza perdesi açılır. Bunları açık açık konuşmazdım. Herhalde ben de artık kendimce ömrümün yettiğine inanmaya başladım. O yakazayı beklemez yalnız insan. O eğer ki normalde bir esması var ise veya tevhid çekiyorsa o yakaza esnasında mesela tevhidi çekerken birden o kimse böyle uyanıkken rüya görmek gibi bir rüya, bir hal tecelli eder. Değişik olaylar olur, değişik hadiseler olur. Senin işin içinden çıkamadığın, mana olarak böyle işin içinden çıkamadığın şey gösterilir. Bunlar normalde uyur uyanıklık arasında yakazada yaşanan şeylerdir. Dışarıdan gören bir kimse onu uyuyor zanneder. Hatta bazen ben şeyhimin horladığına bile şahidim. Yani böyle değişik bir şey bu. Allah affetsin. O kanalı açık tutardı. Bilmiyorum bana mı açık tutuyordu yoksa herkese mi açık. Ben onun hali gördüğünü, yakazada bir şeyler yaşadığını üç aşağı beş yukarı biliyordum.
Ama o esnada horladığını da duyuyordum. İnsanın maneviyatı yoksa, biraz böyle bu işlere kafası basmıyorsa o şeyhin yanında dolaşmayacak bile. Sebep böyle bir şey görür de kafası bulanır çünkü. Yani Şeyh Efendi böyle kendine gelip namaza durduğunu da biliyorum ben. Gidiyoruz arabada, bir an böyle yakaza geçiyor, bir horluyor. Sonra bakıyor etrafına, yok arabanın içinde, ben anlıyorum onu. Allahu Ekber namaza duruyor. Oturduğu yerde bir iki rekat namaz kılıyor. Sonra tesbih elinde gene çat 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 tesbih durunca çat durdu, tamam. Film başladı. Yani senin aklın eriyorsa, kalbin çalışıyorsa bağla kendini oraya. Cenab-ı Hak gösterirse ne gördüğüne bak. Eğer kaldırabileceksen, dayanabileceksen. O gene çat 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 başlayınca yakaza bitti o esnada. Yani o kendine geldi. İşte o uyumaktan geçmiyor o. Şimdi bir başkası onu dışarıdan görse, ya uyudu, horladı, gene abdestim kaçmadı diye namazı kılıyor der. Halbuki Hanefilere göre bir kimse oturduğu yerde uyusa, horlasa, onun yaslandığı yastığı kolunun altından çeksen, kendine gelse onun abdesti abdesttir. Hanefi'ye göre söylüyorum. İşte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin bir miracı, Beytullah'ın orada hatimde, ondan sonra Beytullah'ın içinde yatarken, hadis-i şerif enteresan, Beytullah'ta yatarken uyku ve uyanıklık arasındayken o miracı yaşadı. Şimdi miraç diyorum bakın, İsra demiyorum. İsra ve miraç ayrı hadise, miraç ayrı hadise. İsra ve miraç evinde oldu. Bu Beytullah'ın içinde böyle iki tane miraç var. Yani toplam 3 miracı var Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin. Böyle olunca işte bir miracı var. Ne oldu? İşte bu Beytullah'ta uyur uyanıklık arasında oldu. Yani yakaza dediğimiz halde oldu. Sen onu dışarıdan uyur görürsün ama o uyumuyor. O esnada ne? Miraçla alakalı. Miraçta. Şimdi böyle deyince işte o zaman onun uykusu beşerin uykusu gibi değil. Çünkü Miraç'la alakalı ayet-i kerimede Necm suresinde bak uyur uyanıklık arasında, uyur uyanıklık arasında Necm suresi. Ne diyor ayet 9, 10, 11? Derken araları iki yay aralığı kadar kısaldı veya daha az. Allah kulu Muhammed'e vahyedeceğini vahyetti. Onun gözünün gördüğünü gönlü yalanlamadı. Necm suresi. O zaman demek ki o peygamber, hani Hazreti Pir diyor ya, o gelinin huzurunda tertemiz canları diyor. O gelinin huzurunda. Yani o zaman o kimse Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri uyur uyanık halindeyken ne yaptı? Sevgiliyle görüştü. Ve o sevgili ona vahyedeceğini vahyetti. Ve onun gözünün gördüğünü de gönlü yalanlamadı. Uyur uyanıklık arasındayken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri miraç etti. O zaman onun uyumasıyla normal bir insanın uyumasını aynı görüp ahmaklık yapmasın bazı kendisini ilim ehli sayan kimseler. Çünkü hani başka bir az önce Hazreti Ayşe annemizle olan diyalogla alakalı gözlerim uyur fakat kalbim uyumaz. Hadis-i şerifini de unutmayalım. O da Buhari ve Müslim'de geçiyor. O hadis-i şerif uzun. Bugün benim nefesim kısa. Hadis uzun, benim nefesim kısa. O yüzden ben özünü söyleyerekten geçiyorum. Aslında içim de kabul etmiyor. Yani içimin kabul etmeyişinin sebebi de o, ben çok sevmiyorum hadis-i şerifleri kısaltmayı. Ama nefesim bugün çok yetmediğinden dolayı kısaltmak zorunda kalıyorum. Rabbim cümlemizi affeylesin.